Kaç tane içtin?
4 tane bira içtim ya.
Tuborg birası mı içtin?
Tuborg bira ne olacak ki?
Gel şöyle.
Ya güneşte gölgede dur be.
Gel gölgede duralım.
Manyak mısın, ben terliyorum zaten be.
Tamam gel gölgede dur gel. Gel Nurdan ablaya bak.
Terliyorum be.
Tamam dur Nurdan abla. Nurdan abla. <laughs> Nurdan abla.
Kepçe merhaba.
Kepçe. <laughs> Merhaba kepçe. <laughs>
Ya merhaba. Ne korkuyorsun? Gel lan buraya.
Niye korkuyorsun abi?
Gelsene buraya.
<laughs> Senden korktu. Kepçe.
Ulan ne korkuyorsun? Gelsene, ne korkuyorsun lan? Gel geliyorsun yanımıza be.
Niye korkuyorsun abi ya? Nurdan ablanın zararı yok kimseye. Niye korkuyorsun abi? <laughs> Tamam ya, yoktur ya.
Korkak mısın? Ha, götüne parmak atarım.
<laughs> Götüre bana kadın.
Atarım ulan.
Nurdan abla atar mısın?
Aa, atarım, bana yalan konuşuyorsun, götüne parmak atarım.
<laughs>
Adilik ama bir daha.
Nurdan abla senden korktu mu? Tamam.
Dayına da yiyorum.
<laughs> Otur.
Ne oturacağım be? Manyak mısın lan?
<laughs> Pantolon kirlenir mi?
Pantolonumu kirli yapacağım burada.
Abi, buraya otur.
Şuraya bak pis.
<laughs> Burada da kirlenmez ki Nurdan abla.
Bu mu?
Aa pardon tamam.
Bu ne lan?
Haklısın.
Manyak mı yapacağım beni?
<laughs> Ben oturmam.
Sen otur.
Gel gel tamam gel şuraya otur gel. Ha, burada hiçbir şey yok.
Ben pis yere oturmam.
Gazeteyi getir lan, gazeteyi getir. Nurdan ablaya getir gazeteyi.
Ben pis yerde oturmam hayatta.
Getir lan. Koy şuraya gazeteyi.
Hep çamaşırına niye veriyorum ben bunları?
Tamam Nurdan abla, niye sinirleniyorsun?
Ver lan bir tane sigara.
Sigara getir lan. Git al bir tane lan. Git. Dur bakayım.
Elindekini versene.
Dur lan. Onu ben içeceğim. Koş git sigara al lan Nurdan ablana. Koş. Koş oğlum. Ateş Nurdan abla benim.
Var ulan, ateşsiz olur mu?
<laughs>
Sikini yakarım.
Nurdan abla. Senin videoların var ya. Her gün belki 500 bin kere izleniyor.
Deli mi?
He. Seni her gün 500 veya 1000 kere izliyorlar seni artık. İnternetten Avrupa'daki Türkler olsun falan hepsi izliyor. Senin için deli diyorlarmış.
Bana mı diyorlar deli?
Ha deli diyorlar.
Deli diyenler, onlar zır deliler.
Ha. Değil mi? Diyorlar ki o kadın delidir diyorlar.
Onlar zır deli. <laughs> Deli olur muyum ben be?
Ulan ben diyorum o kadın içiyor sadece sarhoş oluyor bazen o kadar.
Bana bak, deli olan insanlar leş gibi, pis gibi olur.
Evet Nurdan ablası değil mi?
Ha, sanki ben bilmem mi? Her şeyi ben bilirim.
Nurdan abla sen nerelere takılıyorsun ya? Bu aralar göremiyorum seni. Nerelere takılıyorsun? Bu aralar göremiyorum seni.
Bu taraftan gelmiyorum işte.
He bu taraftan gelmiyor. Bize diyoruz niye hiç artık gelmiyor eskisi gibi.
Benim sikim yok ama kalkarım adilik yapan erkeklere şarap şişesini alırım, götüne sokarım.
<laughs>
Ha? Ben de öyle yaparım.
Vay Nurdan abla vay.
Götünü siktirtirim öyle.
Ha, vay be.
Şarap şişesiyle. Ben öyle yaparım. Ben de öyle yaparım. Hadi ben gidiyorum hadi.
<laughs> Kız.
Hadi yeter.
Dur Nurdan abla. Dur.
Hadi Emre yeter.
Nurdan abla son bir de şarkı söyle öyle git.
Ha şarkı markı yok.
Tamam hadi bir şarkı söyle git. Bir şarkı söyle git hadi. Son şarkı, herkes böyle senin şarkına hasta oldu. Bir şarkı söyle git hadi. Hadi Nurdan abla. Hadi. Güzel bir şarkı ama olmuyor değil. Başka bir şarkı.
Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor.
On değil.
Hadi ben gidiyorum buraya. Hadi bay bay.
<laughs> Nurdan abla. Nurdan abla.
Ha.
5. videoyu ne zaman çekeceğiz?
Ha?
5. videoyu ne zaman çekeceğiz?
Bilmem.
Ha?
Sen bileceğim ben. Ben nereden bileyim?
Tamam, sen ne zaman müsaitsin?
Yarın. Yarın ben gene gelirim.
<laughs>
Hadi güle güle Emre.
Hadi güle güle Nurdan ablacığım hadi. Nurdan abla.
Ha.
Kameraya bir el salla da öyle git.
Tamam. Hadi yeter.
<laughs> El salla.
Al sana.
<laughs> Ve gidiyor.